Bekleyip de ağlaşan din kardeşlerimizin de ruhlarına bağışladık. Sen haberdar eyle ya Rabbi.
Burası yaz aylarında 7-8 bine kadar buluyor. 7 bine kadar nüfusu çoğalıyor yaz aylarında. Kış aylarında 2-3 ay 1200'e 1300'e düşer buranın nüfusu. Yaz aylarında 6-7 bin, gördüğün gibi araba park edecek yer bile bulunmuyor burada yaz aylarında. Burasına Çankırı'nın Paris'i derler buraya. Hiç Çankırı esnafında ekonomik kriz yoktur. Burada senede 100 düğün olur en azından. Her düğün burada 1 milyarı 1,5 milyarı geçer. Ha, 1,5 milyonu geçer. Burada 500 gram altın alırlar. En az alanlar 500 gram altın alırlar düğünde. 500 gram altının yurt dışına gidenler sabahın 5 dedin mi evini terk eder, akşam 8-9'dan önce evine gelemez. Burada çalıştığımız gibi, orada çalıştığımız gibi bu memlekette de çalışılsın, kimse ne aç kalır ne bir şey kalır. Yani bu memlekette de işimiz gücümüz çok.
Tabii ki herkes bir akrabası vesilesiyle çıkıyor yurt dışına. Yani o beni götürüyor, ben onu götürüyorum. Öyle öyle hepimiz çoğaldık orada. Şu anda hep ailece oradayız.
Peygamberimiz arasındaki bütün peygamberi izam.
İnşaat sektörü genelde bizim yukarı genelde inşaat sektörü olarak çalışıyor. Hepimiz inşaat sektöründe çalışıyoruz. Mesela yapacak bir işimiz yok bizim o memlekette. Tabii ki yurt dışı bizim için çok zor. Çok zor. Şartlar çok zor. Ama yine de şartları aşarak bu seviyeye geldik. YUKARIÖZ olarak bizim hepimizin çoluğu çocuğu orada. Hepimiz birbirimize çok bağlıyız biz. Yani düğünlerde olsun, cenazelerde olsun çok birbirimize bağlıyız. Bu konularda ben köyümden gurur duyuyorum yani. YUKARIÖZ köyü olarak gurur duyuyorum. Şartlar çok zor. Şartlar çok zor. Ha ki yakını varsa orada, yakını varsa orada tabii ki gelsin. Herkes görsün. Ne olduğunu görsün.
Türkiye'den oraya gitmek gençlere ben tavsiye etmem. Şu konuda tavsiye etmem. Çünkü burada oraya vardığın zaman oturum meselesi var. Kart çalışma ama sanatı varsa, mesleği varsa para kazanır. Tabii sahip çıkan olursa, çevresinden arkadaşı olursa para kazanır. Ama oturum olmayınca çevresinden sahip çıkan olmaz, daha perişan.
Göründüğü gibi Avrupa öyle göründüğü bir şirin değil yani Avrupa. Gene Türkiye'mize kurban olayım. Her şey Türkiye'de bolluk.
Bu bizim şimdi köyümüzün Fransa derneğimiz var. Mesela burada kooperatifimizin olduğu gibi Fransa derneğimiz var. Oradaki eğer bir meftamız, bir ölümümüz olursa orada o derneğimiz orada onu şey diyor, buraya uçağa kadar buraya kadar getiriyor. Yani her şeyini yapıyorlar. Bu mesela bir köyümüzde bir fakir olduğu zaman, bir hasta sokal olduğu zaman köyümüz hemen o dernek onun elinden tutuyor. Onun elinden tutuyor. Onu eğer hastanede şeyde her yerde onu kolluyor yani.